Alıştırma 24 solfej. Do, re, re, mi, do, re, si, do, si, la. Si, la, sol, si, do, re, mi, do, mi, re. Do, re, re, mi, do, re, si, do, si, la. Si, la, sol, si, do, re, mi, do, mi, re. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, do, mi, re. Si, do, re, fa, mi, re, re, mi, do, si, do. Do, si, do, la, si, sol, re, do, mi, re. Sol, la, si, do, si, la, la, si, la, sol. Alıştırma 24. Metronom 100. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Düm, tek, tek. Alıştırma 24'te daha önce görmediğimiz bir perde var. Bu do diyez perdesi. Türk müziğindeki ismi de Nim Hicaz'dır. Şimdi bu sesi sadece üst parmağımızı kapatarak elde ediyoruz. Gayet kolay. Fakat eser içerisinde icra sırasında yani diğer notalarla birlikte kullanımı önemli. Mesela re, do diyez şeklinde değil de re'yi şu şekilde alıyoruz. Yani eğer orta parmağımızı kapatıp kaldırıp do diyez bastığımızda seste bozulma meydana gelir. Yani Gibi istenmeyen bir ses. Dolayısıyla re sesini alacağımız zaman yukarıdaki destek parmağımızı da kaldırırız. Zaten şu arkadaki parmak kapalı olduğunda neva sesini elde edebiliyoruz. Bu parmaklarımız sadece destek amaçlı. Arka perdeyi kapattık. Re sesini böyle aldık. Mesela eser içerisinde nasıl gidiyor? Do, si, do, la, si, sol, re, do, mi, re, re, do, re.